Sezon sonu şampiyon da olamadık. Geçen sene olduğu gibi. Ee, bir puan, bir golle kaybettik. Bir gol daha atsaydık böyle komedi bir şey oldu. Yani biz ikinci defa kendi rekorumuzu egale ettik. Aynı puanla birinciyle bitirdik. Gol avarajından kaybettik. Bu iki oluyor. Birisi Semra Hanım sezonu değildi sanırım. Şimdi değerli arkadaşlar, ben biraz kafanızı şişireceğim. Bunu tarihi açıdan yapıyorum. Kendim için yapmıyorum. Bu önümüzdeki seçimler test seçimidir. Anlatacağım. Galatasaray beni getiren oraya birinci seçim almama neden tepki seçimidir. Yani geçmiş başkana şiddetli bir tepki vardı. Yani bana kuruldakilerin belki yarısı beni tanımıyordu. Diğer yarısı bilir. Yani genel kurullara katılanlar, yazışma gruplarında olanlar e, bilir. Ve ben o tepki oylarıyla seçimi kazandım. Ve bir söz verdim. Şampiyon da olsak beş ay sonra mı? Ocak, işte beş ay sonra, dört ay sonra seçime gideceğim dedim. Ve iki seçim dört adayla girdik. Yine eski başkanımız, o da aday oldu. Ve ben genel kurulun teveccühüyle, tercihiyle, tercih, artık dört aday var çünkü. Burada tercihler önemli. Bizi tercih ettiler, sağ olsunlar. Ve biz göreve devam ettik. Şampiyon olduğumuz halde girdik. Şimdi ki seçim ise üç sene doluyor. Neler yapmışız kısaca göz atacağız. Ve artık bu tercih Galatasaray'da bir tercih seçimi olmayacak. Galatasaray kendi kendini test edecek. Galatasaray vefakar mı? Galatasaray'da aidiyat var mı? Galatasaray takdir mi eder? Nankör müdür? Teşekkür mü eder? Galatasaray kendi kendini test edecek. Bu yaptıklarımı anlattıktan sonra ha bir dakika, bir dakika bana oy atmayan veya seçime giren benim de rıza gösterdiğim demeyeyim de yanlış anlaşılır. Yani benim de desteklediğim insanları eğer e, takdir edilmezse şaşırırım. Onu söyleyeyim. Şöyle şaşırırım. Hemen baştan başlayayım ve anlatayım. Değerli arkadaşlar, Şaşırırım dedim, dikkat edin, ben kimseye yani şuna oy atın, buna oy atın demem. Ben kendime de hatırlarsanız oy atın demedim. Şu anda da demem. Anlatacağım, siz soracaksınız zaten söyleyeceğim. Daha iyi anlaşılır cevaplarla. Yani ben her iki seçim dönemince eğer bir kişi varsa arayıp da bana oy atın dediğim insan, tabii yalan çıkıp atmasınlar, yok. Destek olun demedim. Ama parasal açıdan olun demişimdir. En çok da onu başaran bizim Abdurrahim'dir. Ee, sağ olsun hem localara hem parasal desteğe müthiş katkıları oldu. İnsanları, insanlar Abdurrahim'e ara, aranınca ne kadar abi diyordu. Biz de gülüyorduk. Ee, sağ olsun. Şimdi biz Galatasaray için çalıştık. Gece geldiğimiz zaten hafta UEFA ile karşılaştık. O haftada zaten UEFA üst düzey delegasyonunu bana yolladı. Sırf tanışmamı istediler. Tanışmak istediler. Çünkü Avrupa'da e, morality denen şey bir insana kredi vermede, yani o kişinin kalitesi, kişinin sözünü tutma ölçütü, kişinin güven vermesi yapılacak projeden, vereceğiniz arsalardan, teminatlardan daha değerli. Avrupa bankacılık sistemi doymuş bir sistem olduğu için proje üzerinden çalışıyorlar. Krediyi de projenin güvenilirliği ve onu götürecek kişinin yeteneği ve yeterliliği üzerinden ölçüyorlar. Bu bizim sisteme ters. Bileceksin, alacaksın işte bir hazine arası. Onun komedi. Bankacılar da ne yapsın? Bir şey yapamıyor zaten onun için. Çünkü sistem böyle gelişmiş. Bu durumda UEFA, UEFA bizle bir görüşme yaptı. Ben on dakikasına, on beş dakikasına bulundum ve çok olumlu bir rapor yazdıklarını öğrendim. Hoşuma gitti. Sağ olsun bunu Şenez abi söyledi. Ona da buradan teşekkür ederim. Ee, ve bizim macera başladı. Yani biz Mayıs ayı sonuna kadar beş ay hemen hemen her hafta şeyle uğraştık. UEFA ile. Hemen hemen her hafta. Ben kaç kere gittim unuttum. Sağ olsun ceplerinden, onlar da cebinden ödeyerek e, ilk aşamada Mete ikiz kardeşim de yardımcı oldu. E, o Oytun, Dorukan, e, Okan Böken, e, Sedef Hanım, hmm, unuttum, Dorukan'ı söyledik.
Evet, altı kişilik ekip devamlı taşındık. E, Sportif A Ş'dekiler hariç herkes otel ve uçak paralarını da kendisi ödedi her gidişte. Bunu unutmayın. Ben bunu özellikle söylüyorum. Ben ne kadar bonkör, fedakar anlamında değil. Şunun için söylüyorum. Gelecek başkanlar ve yönetimler de cebinden ödesin. Burada bağlama atıyorum, yani kilit yapıyorum. Bu bütün maçlar ve deplasman için geçerlidir. Hakeza şunu da diyorum. Ben sevgili Fatih Terim'e <laughs> Bodrum'a, Amerika'ya giderken bizi ödetiyor diye bir laf etmedim. Onu da söyleyeyim. O başka bir şey içinde. Orada yanlış ona intikal ettirmişler. Onu da söyleyeyim. Ben Amerika'da öyle bir T H Y'de hakkımız yok yani. Orası yok öyle. O, o bizim resmi maçlar içindir. Oruç, oruç bitti değil mi? Orucun bittiğinden bile haberi yok diye yorum okuyacaksınız ya. Bu kadar empatisi kapalı, bu kadar ironiden anlamayan, bu kadar söylemleri tam tersi şekilde çekilen bir toplumda iyi dayanıyorsunuz. Hepinize. Yani buradan Gökhan gülüyor tabii. <laughs> Onun en çok onun başına geliyor. Ee, öyle maalesef öyle. Yaptığınız espriyi anlamıyor mesela konuştuğunuz. Kalkıyor hocaya taşıyor. Ya diyorum taşımayın. Bandı alın. Alın bandı. Bandı alın öyle taşıyın. Çünkü yanlış anlatıyorsun, yanlış aktarıyorsun. O adam da açıp bana sormalı. Sen ben öyle yaparım. Onun için bana pek bir şey söylemez Abdurrahim'le Yusuf. Niye? Çünkü hemen telefon çeviririm. Sen benim hakkımda böyle mi konuştun diye. Çok pis huyum var diyorlar. O zaman kendileri laf yap diyorum. Merak etmeyin sizi söylemem diyorum.
O espri için Fatih Hoca sizi aradı mı başkanım peki?
Aramadı. Hiç konuşacağım konuşacağım diye aramadı. Zaten e, yani benim onun bizi gördüğü pozisyon itibarıyla ki son çıktı ortaya iyice adaylar da dahil öyle bir bakış açısı yok yani. Üst baş başkan gibi bir e, bilmiyorum yani. Öyle bir şey var ya, biz burada şeyiz. E, neyse te, tedavi.
Yine döneceğiz Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamalarına ama Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu Gaziantep'te Gençlik Çalıştayı'nda çok önemli bir çalıştayda konuşuyor.